Emeklilerle ilgili gelişmeler oluyor. Bir yandan çalışma hayatıyla ilgili önemli değişiklikler bir takvim çerçevesinde gelecek. Biliyorsunuz Çalışma Meclisi toplandı beş yıl aradan sonra ve orada önemli kararlar da alındı. O yüzden önümüzdeki dönemde özellikle çalışanlar ve emekliler için önemli değişiklikler ve güzel yenilikler açıklanmış olacak. Ama bugün biraz yine maaş zamlarını konuşalım. Biliyorsunuz Ocak ayında yüzde otuz yedi elli yedi çıkmıştı altı aylık enflasyon ve memur ve memur emeklilerinin artışı da enflasyon farkıyla birlikte yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş olmuştu. Daha sonra S S K ve Bağkur emeklileri için de on bir altmış sekiz puanlık bir refah payı eklenmişti ve bütün memurların, memur emeklilerinin, S S K emeklilerinin, Bağkur emeklilerinin maaş artışları eşitlenmişti yüzde kırk dokuz yirmi beşte. Ocak ayında bir başka artış da taban maaşta olmuştu. Orada da yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkartılmıştı. Dolayısıyla on bin liranın altında kalan tüm kök maaşlar on bin liraya tamamlanıyor şu anda. Tabii bu rutin Ocak zammının ardından ikramiyelere bir artış yapıldı. Dolayısıyla iki bin lira olan ikramiyeler yüzde elli artışla üç bin lira oldu. İşte Ramazan bayramında ilk üç bin liralık ikramiye ödendi. Şimdi önümüzdeki Kurban Bayramı'nda da ikinci üç bin lira ödenmiş olacak. Bu arada promosyon rakamlarında da bir iyileştirme yapıldı. Daha önce işte üç bin beş yüz lirayla beş bin lira arasında olan taban promosyon rakamları beş bin lirayla on iki bin lira arasında değişiyor. Dolayısıyla en düşük e, promosyon miktarı özellikle yirmi bin liranın üzerinde maaş alanlar için on iki bin liraya çıkartılmış oldu. Dolayısıyla burada da bir iyileştirme yapıldı. Şimdi bankalar kendi içindeki rekabetleriyle birlikte bu rakamı on sekiz bin liraya kadar çıkardı. Temmuz ayında yapılacak artıştan sonra promosyon rakamlarının yirmi bin lirayı da geçmesini bekliyoruz. Ama bugün enflasyon rakamları açıklandı. Yani dört aylık enflasyon belli oldu. Nisan enflasyonuyla birlikte. Dolayısıyla bu da emeklilerin Temmuz'da alacakları zamla ilgili önemli ipuçlarını verdi. Şimdi biraz ona bakalım. Temmuz'da zam oranı ne olabilir? Taban maaş nereye yükselebilir? Bu dört aylık enflasyon maaşlara nasıl yansır? Biraz ona bakalım. Sonra yine maaşları konuşmaya devam edeceğiz. Nisan ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte dört aylık oran belli oldu demiştik. Buna göre de dört aylık enflasyon yüzde on sekiz nokta yetmiş iki oldu. Geçtiğimiz ay yüzde on beş civarındaydı.
üç aylık enflasyon ve dört aylık enflasyon da yüzde on sekiz nokta yetmiş iki oldu. Peki bu ne anlama geliyor? Kime nasıl yansıyacak? Biraz ona bakalım. Öncelikle S S K ve Bağkur emeklileri için baktığımız zaman her yıl Ocak ve Temmuz aylarında oluşan altı aylık enflasyon oranında artış alıyor S S K ve Bağkur emeklileri. Bunlar için dört aylık artış şu anda yüzde on sekiz nokta yetmiş iki oldu. Yani yüzde on sekiz nokta yetmiş iki, yüzde on dokuz da diyebiliriz. Şu anda kesinleşti ve cepte. Buna göre S S K ve Bağkur emeklilerinin dört aylık enflasyon artışı yüzde on sekiz yetmiş iki oldu. Bu oranın üzerine Mayıs ve Haziran enflasyonları eklenecek. Böylece altı aylık oran ortaya çıkacak. Peki e, bu oran ortaya çıktıktan sonra ne olacak? Bu oran, yani altı aylık oran e, S S K ve Bağkur emeklilerinin Temmuz enflasyon artışını belirleyecek. Peki burada e, tahminler var mı? Yani bu on sekiz yetmiş ikinin üstüne ne gelebilir diye. E, baktığımız zaman hem Merkez Bankası'nın yaptığı anketlerde hem de orta vadeli programdaki öngörülere göre baktığımız zaman yıl sonunda e, yüzde kırk kırk beşlik bir yıllık enflasyon bekleniyor. Ama altı aylık e, enflasyon yüzde yirmi beş otuz bandında e, bir orana tekabül ediyor. Bu ne anlama geliyor? Hemen ona da bakalım. Yani eğer bu tahminler e, doğrultusunda bir rakam ortaya çıkarsa altı aylık enflasyon yüzde yirmi beş otuz civarında olacak. Bu da S S K ve Bağkur emeklileri için e, enflasyon artış oranını belirleyecek. Biliyorsunuz az önce de söyledim, Ocak ayında yüzde otuz yedi elli yedi çıkmıştı ama bunun üzerine bir refah payı konuldu. Dolayısıyla yirmi beş otuz bandında çıkacak bu refah payına, e, e, enflasyon artışına refah payı eklendiğinde de bizim de tahminimiz on on beş puanlık bir refah payının eklenmesi yönünde, burada da yüzde otuz beş kırk bandında bir Temmuz artışını e, öngörebiliyoruz. Dolayısıyla S S K ve Bağkur emeklileri şu anda on sekiz yetmiş ikilik artışı ceplerine koymuş durumdalar. Yıl e, altı aylık enflasyon sonucunda da Temmuz'da alacakları zam oranının da refah payıyla birlikte otuz beş kırk bandında gerçekleşmesini bekliyoruz. S S K ve Bağkur emeklileri gibi yılda iki kez zam alan bir başka kesimde memurlar ve memur emeklileri. Yalnız onların zam oranlarının hesaplanması biraz daha farklı oluyor. Bildiğiniz gibi onlar toplu sözleşme yapıyorlar ve toplu sözleşmede oluşan e, zam oranı hem Ocak'ta hem Temmuz'da onların maaşlarına uygulanıyor. Bunun üzerine altı aylık enflasyon bu toplu sözleşme zamının üzerinde ne kadar oluşmuşsa o da fark olarak ödeniyor. Şimdi baktığımız zaman Ocak ayında yüzde on beşlik bir toplu sözleşme artışı almışlardı ve otuz yedi elli yedilik e, altı aylık enflasyon farkıyla birlikte yüzde kırk dokuz yirmi beş oranında zam yapıldı. Hatta S S K ve Bağkur emeklilerinin zam oranları da buraya eşitlendi. Şimdi Temmuz ayında toplu sözleşmeden kaynaklı artış memurlar ve memur emeklileri için yüzde on olacak. Dolayısıyla bunun üzerine altı aylık enflasyon farkı da eklenecek. Burada yüzde on sekiz yetmiş ikilik dört aylık enflasyon düşünüldüğünde de şu anda memurlar ve memur emeklilerinin fark alacağı kesinleşmiş oldu. Tabii Mayıs ve Haziran enflasyonları buna eklendiğinde az önce ki tahminlerimize göre yüzde yirmi beş otuz bandında bir altı aylık enflasyon çıkarsa burada da memurlar ve memur emeklilerine on beş puanın üzerinde bir enflasyon farkı eklenecek. E, Ocak'taki gibi bir refah payı uygulandığında da S S K ve Bağkur emeklilerinin yüzde otuz beş kırk bandındaki zammıyla eşitlenme söz konusu olabilecek. Dolayısıyla memurlar ve memur emeklilerinin de Temmuz artışının otuz beş kırk bandında olmasını bekliyoruz. Burada baktığınız zaman Ocak ayında S S K ve Bağkur emeklilerinin artışı düşük kalmış, memur ve memur emeklilerinin yüksek olmuştu ve eşitlenmişti. Temmuz'da ise S S K ve Bağkur emeklilerinin artışları yüksek olacak. Memurlar ve memur emeklilerinin zam oranı düşük olacak. Çünkü toplu sözleşme o zaman on beşti, şimdi on olarak uygulanacak. Dolayısıyla burada da bir eşitleme olduğunda biz bütün kesimlerin memurlar, memur emeklileri, S S K ve Bağkur emeklileri yüzde otuz beş kırk bandında bir artış alacağını öngörüyoruz bugün çıkan sonuçlardan yola çıkarak. Tabii bu artış oranı, yani memurlar ve memur emeklilerine yapılan artış oranı başka aylıkları da etkiliyor. Biraz da ona bakalım. Memurlar ve memur emeklilerine yapılan artış her altı ayda bir başka aylıkları da etkiliyor demiştik. Bunlardan birisi de sosyal yardımlar. İşte yaşlılık maaşı, engelli maaşı, evde bakım aylığı gibi sosyal ödemelerde her yıl Ocak ve Temmuz aylarında artıyor. Buradaki artış oranı ise memurlar ve memur emeklilerinin zam oranlarıyla aynı oluyor. E, memur emeklileri için yapılacak yüzde onluk toplu sözleşme ve enflasyon farkı sonrası ortaya çıkacak oran sosyal yardımlara da uygulanacak. Refah payı da uygulanırsa bu ilave oranda sosyal yardımları aynı şekilde artırmış olacak. E, bu noktada da yine otuz beş kırk bandında bir artış, işte yaşlılık maaşı, engelli maaşı, evde bakım aylığı gibi sosyal yardımlara da olabileceğini söyleyebiliriz. Bu noktada dul ve yetim maaşları çok merak ediliyor. Onların e, zam oranları da vefat eden sigortalı hangi e, kurumdaysa ona göre belirleniyor. Yani vefat eden sigortalı S S K ve Bağkurluysa ona göre e, S S K ve Bağkur emeklilerine yapılan artış aynen e, yansıtılıyor dul ve yetim maaşlarına. Memur emeklisi ise veya memursa orada da memur emeklilerine yapılan artış aynı şekilde dul ve yetim maaşlarına da yansıtılıyor. Burada hiçbir fark olmuyor. Sadece dul ve yetim maaşları belli oranda ödeniyor. İşte e, ölüm maaşı alan bir eş eğer çalışıyorsa yüzde elli alıyor, çalışmıyorsa yüzde yetmiş beş alıyor. Oran sadece orada uygulanıyor ama zamlarda aynı oran birebir uygulanıyor. Sosyal yardımların dışında yine memurlara yapılacak zam oranı kıdem tazminatı tavanını da yükseltecek. Dolayısıyla memurlara yapılacak bu oran çok önemli olacak. Birçok aylığında parametresini oluşturacak. Peki şimdi bir de tabii beklentiler e, nispetinde taban maaş meselesi var. Biraz da ona bakalım. on bin liraya çıkartılmıştı. Temmuz'da ne olabilir? Biraz da o formülleri inceleyelim isterseniz. Evet, Temmuz ayı için bir başka beklenti ise taban maaşlarla ilgili. Ocak ayında bildiğiniz gibi yedi bin beş yüz lira olan bu taban maaş on bin liraya çıkartılmıştı. Böylece en düşük emekli maaşı on bin lira olarak ödeniyor şu anda. Yani on bin liranın altında kök maaşı olanlara seyyanen bir destek veriliyor ve on bin liraya tamamlanıyor. Yani maaşınız yedi bin liraysa üç bin lira veriliyor, sekiz bin liraysa iki bin lira veriliyor, on bin lira olarak ödeniyor. Dolayısıyla Temmuz ayında da bu taban maaşın arttırılması söz konusu. Her yıl e, Ocak ve Temmuz'da yapılan maaş zamlarına paralel olarak taban maaşlar da artırılıyor. Dolayısıyla yeni bir taban maaş belirlendiğinde bunun altında kalan bütün kök maaşlar buraya tamamlanacak. Burada e, artışlara, geçmiş artışlara baktığımızda genel olarak altı aylık enflasyonun uygulandığını görüyoruz. Ancak burada e, iki formülde e, masada, hatta üç formül masada, birisi altı aylık enflasyonun uygulanması, birisi e, yıl sonundaki beklenti e, enflasyonunun uygulanması, yıllık enflasyonun, birisi de asgari ücretle eşitlenmesi. Bu da talepler arasında bulunuyor. altı aylık enflasyon uygulandığında işte burada yirmi beş otuz bandında bir altı aylık enflasyon beklediğimizi söylemiştik. Orada da on üç on dört bin lira civarında bir yeni taban maaş ortaya çıkıyor. Yıllık enflasyon uygulandığında ise orada da işte kırk kırk beş bandında bir yıllık enflasyon bekleniyor. Orada da yine on dört on beş bin lira bandında bir taban maaş söz konusu olabilir. Ama asgari ücretle eşitlenmesi durumunda ise taban maaşın on yedi bin liraya çıkartılması söz konusu olacak. Dolayısıyla burada yeni bir taban maaş belirlendiğinde Temmuz'da yapılacak artış sizin kök maaşınıza yapılacak. Kök maaş nereye gelirse taban maaşın altında kalan kısmı seyyanen bir destekle tamamlanacak. O yüzden önce kök maaşlara zam yapılacak. Kök maaşın geldiği noktadan da taban maaşa tamamlanmış olacak. Böylece Temmuz ayında da en düşük emekli maaşı yükselmiş olacak.
Evet, bugün e, açıklanan Nisan ayı enflasyonu sonrası oluşan dört aylık enflasyon oranı yüzde on sekiz yetmiş iki. Bunun üzerinde emekli maaşlarına, memur maaşlarına nasıl yansır konuştuk, rakamları verdik. Tabii e, Temmuz ayında ne olacak artışlar, onları da tahminlerle hesaplamış olduk. Ee, önümüzdeki ay Mayıs enflasyonu açıklandıktan sonra tabii beş aylık enflasyon ortaya çıkmış olacak ki daha da netleşmiş olacak artışlar. Tabii burada önemli olan hükümetin alacağı refah payı kararı, taban maaş artışı, bir yandan da Mayıs ayıyla birlikte emeklilere açıklanacak olan bir destek paketi var. İşte belediye hizmetleri, enerji destekleri, ulaşım destekleri, emekli kart e, uygulaması ki bunun üzerine çalışılıyor. Emekli kart e, verilecek emeklilere ve bütün destekler bu emekli kart e, vasıtasıyla yapılacak. Dolayısıyla birçok alanda da emeklilere indirimler, ücretsiz hizmetler e, ve ayrıcalıklar geliyor. Bu yıl Emekliler Yılı ilan edilmişti biliyorsunuz. E, bu kapsamda birçok destek de gelecek. Ama biz bugün biraz daha maaşlar kaç liraya gelir, nasıl e, hesaplanır, enflasyon nasıl etkiler, biraz onu konuştuk.